Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalın ikinci kısa short videosundan herkese kocaman sevgiler. 3 dakikadan fazla bir video yükleyemediğim için kısa, özet, hızlı bir şekilde anlatacağım. Sıradaki hisse tavsiyelerimiz banka hisseleri. 1 numarada Garanti var, 2 numarada Akbank var, 3 numarada Yapı Kredi var, 4 numarada İş Bankası var. Fakat Türkiye'deki bankalar fark etmeksizin tüm açıkta var olan borsada hisse senedi bazını alabildiğiniz tüm banka hisselerini gözünüz kapalı alabilirsiniz. Sebebi de şu: kripto paralar. Diyeceksiniz ki kripto paralarla banka hissesinin nasıl birbiriyle bağdaştırabiliyorsun? Şöyle bir örnek vereyim. Biliyorsunuz Garanti Bankası şu anda zaten kripto paralar hakkında bir projesi var. İşte soğuk cüzdanı var. Oradan kripto para alımı yapabiliyorsunuz. Akbank'ta şey var, Stablex var. Stablex'te yine aynı şekilde kripto para alım satım yapabiliyorsunuz. Farklı farklı bankaların bu şekilde projeleri var. Yarın öbür gün Bitcoin 500 bin dolara çıktığı zaman, 1 milyon dolara, 700 bin dolara çıktığı zaman veyahut da farklı kripto varlıkları yine aynı şekilde artış gösterdiği zaman insanların bu kripto paralarda yatırımları var arkadaşlar. Az ya da çok bir şekilde var. Bunları ilk önce kripto borsasında USDT'ye yani dolara, dolardan da banka hesaplarına çekiyorlar. Banka hesaplarından da TL'ye çevirip parayı çekip harcıyorlar. Yani önümüzdeki günlerde bir şekilde uzak gelecekte veya yakın gelecekte fark etmeksizin kripto paralar o ya da bu şekilde bir şekilde hayatımıza girecek. İster kripto parayla alışveriş yapın, ister farklı bir şey yapın, hayatımızda olacak. Bu doğrudan girmeyecek hayatımıza belki ama uzun bir süre şu şekilde devam edecek. Örnek veriyorum, sizin 50 tane Bitcoin'iniz var. Bu 50 Bitcoin'le direkt bir mağazadan harcama da yapabilirsiniz. Aynı zamanda Bitcoin'inizi dolara bozdurup TL bazında da çekebilirsiniz. Bu bir süre bu şekilde devam edecek. Fakat düşünebiliyor musunuz? Bankalara milyonlarca dolar kripto para varlığının girdiğini. İster doğrudan kripto olarak düşünün, isterseniz insanların kriptodan kazandığı parayı USDT'ye çevirip USDT bazında bankalara çektiğini düşünün. Bu banka hisseleri sizce durduğu yerde durur mu? Durmaz. O yüzden gözünüz kapalı gerek Türkiye gerek yurt dışında alabilirsiniz.